Efendim, bul karayı al parayı yıllardır süre gelen bir dolandırıcı taktiği aslında. Önce bir kişi kazanmış gibi yapıyor. Diğerleri de oyuna gelince iş işten geçmiş oluyor. Galata Köprüsü'nde ortaya çıkan bir üçkağıtçı da kurbanlarını kandırmaya çalışırken suçüstü yakalandı.
Bul karayı al parayı, bastıran kazanıyor.
Evet. Boşlara vermem bak. Bir kere oynayıp gitmek serbest.
Yaptıkları Yeşilçam filmlerinden farksızdı. Kurduğu tezgahta onlarca kişiyi kandırıp haksız kazanç sağladı.
Evet, bul karayı al parayı.
Al 400. Alamadı.
İstanbul'da Galata Köprüsü'ndeki dolandırıcının taktiği de aynı filmlerdeki gibiydi. Bir suç ortağı müşteri gibi gelip kazanmış gibi yapıyordu.
Allah. Buyurun. Kazanana veriyorum beyler. Boşlara vermem bak.
Oyuna gelen diğer kişiler de kazanacağını sandı. Para verip içi dolu çubuğu bulmaya çalıştı.
Buyurun. Var mı şöyle? Al 400. Alamadı. Boş. O da alamadı. Allah, o da boş, boş.
Bak gördün mü? Değilmiş.
Galata Köprüsü üzerinde bir dolandırıcılık tezgahı var. Bakın, izleyin. Bunlara kanmayın.
Görüntülerin sosyal medyada yayınlanmasının ardından polis harekete geçti. O sahtekar suçüstü yakalanıp gözaltına alındı. 8 suç kaydı olduğu ortaya çıktı. Kumar oynanması için yer ve imkan sağlama suçundan adliyeye sevk edildi.